Herkese merhaba. İsviçre Showroom Gezisi serisi ile sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz B M W X M. Açılı olarak konumlandırılmış sağ ve solda ikişer adet bulunan toplamda dört adet egzoz çıkışı oldukça şık bir görünüm sağlamış. Aracın lastik ebatları üç yüz on beş otuz yirmi üç. yirmi üç inç jantların araçtaki duruşuna baktığımızda aracın oldukça heybetli bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Aracın benzinli motoru dört yüz seksen dokuz beygir güç, altı yüz elli Newton metre tork sunuyor. Aracın elektrikli motoru ise yüz doksan dört beygir güç, iki yüz seksen Newton metre tork sunuyor. Toplam motor gücü altı yüz kırk dört beygir güç, sekiz yüz Newton metre tork sağlıyor. Aracın neredeyse her yerinde X, M ve M logoları görmek mümkün. Hiçbir masraftan ve görsel şölenden kaçınılmamış. Araç tam elektrikte seksen kilometre menzil sunuyor. Araçta sekiz silindire sahip dört bin dört yüz C C'lik motor bulunuyor. Tavandaki ambiyans aydınlatmaları oldukça şık bir görünüm sağlamış. Bu görmüş olduğunuz ise bir diğer jant seçeneği.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.